Ne oluyor? Ne oluyor?
Tamam, sakin ol. Tam doz adrenalin Derin.
Barış bünyesi kaldırmaz.
Tam doz dedim Derin. Dediğimi yap.
Emin misin?
Tek seferde hızlıca hemen ver Derin.
Atlattık.
Derin.
İçeri bu şekilde girmesine sen mi izin verdin? Sana soruyorum, sen mi izin verdin? İçeri diyorum. Bu şekilde kıyafetsiz, korumasız girmesine sen mi izin verdin?
Sakin ol lütfen Aras.
Suzan bir saniye. Bir saniye cevap versene bana. Öyle esip gürlemek kolay da. Bu mu senin doktorluğun? Enfeksiyoncu olan sensin. Derinin ne işi var içeride? Cevap versene bana!
Aras! Beni dinle. Ben girdim içeri. Girmem gerekiyordu. Kıyafetlerimi giymeden giren benim, benim hatam. Tamam mı? Sakin ol.
Kendisinde buldu bulan, bulmadı taşrada kalan canların Kalbinde olan inanç nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, insan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim. Muhittin eder Hak kadir, görünür her şeyde hazir. Ayan nedir, pinhan nedir, nişan nedir şimdi bildim. İnsan insan derler idi, İnsan nedir şimdi bildim. Can can diyor söylerlerdi, ben can nedir şimdi bildim.
İnsan insan derler idi, İnsan nedir?
Başhekimim, ilk günden geceyi burada geçirmeye kararlısın galiba.
Sorma. Bayağı yoğun bir gün oldu.
İşine gelmiştir.
İnmeyecek misin? Kahve içelim.
Gerçekten mi? Var mı o kadar vaktin ya?
Bir kahveye vaktim var canım. Kantinimiz çok güzel.
Yok ama gelmeyeyim şimdi. Gitmem lazım, arkadaşlar bekliyor. İstanbul'a gelmişken.
Eğlenelim dediniz. Hakkınız.
Hı hı. Ben şu evrağı bulmaya çalışayım. Ben imzaladım. Avukat zaten ne dediyse aynen yazmış. Tahmin ettiğinden daha zormuş değil mi?
Evet. Artık istediğin kadar sabahlayabilirsin hastanede.
Gizem. Ben çok üzgünüm. Bizim için. Ha, evliliğimiz için.
Evliliğimiz tedavi edebileceğin bir hastan değildi Barış. Üzülme. Hem ne derler bilirsin. Biz elimizden geleni yaptık.
Doktorlar.
Ha. Doktorlar der. Tebrik ederim. Çok güzel bir boşanmaydı.
Bir mukabele.
Yolumuz burada ayrılıyor başhekimim. Gerçi senin yolun hep başkaydı. Ben sadece bir süre eşlik etmeye çalıştım. O da Bingöl'e kadar. Neyse. Her şey ikimiz için de çok güzel olsun.
Umarım. Hadi sen bekletme arkadaşlarını.
İyi bak kendine.
Sen de.
Birkaç olay daha olsa fena olmaz diyordun.
Bu kadarını beklemiyordum. İlk günden bu kadar çok şeyin olması bir işaret mi sence?
Beyaz kağıt vereyim mi başhekimim?
Sen kullanmayacaksın, alırım bir tane. <laughs> Niye kaçıyorsun?
Gelmeden önce hepinizi araştırdım. Ama senin dosyanı defalarca okudum. Böyle bir hekim hastanede kalmak yerine niye hastaneden kaçar? Bir türlü anlayamadım.
Anlarsın aslında. İkimiz de bu hastanede birini kaybetmişiz. Sen buraya gelip yasının, kaybettiklerinin üzerine gidiyorsun. Ben kaçıyorum. Farkımız bu. Beni bu kadar kısa sürede anladın. Bence benim yarın ne cevap vereceğimi de biliyorsun. İyi geceler.
Gel.
Başhekimim, terörle mücadele geldi. Habib'i yakalamışlar.
Hadi gidelim. Aras hocam günaydın.
Günaydın.
Başkomiserim Habib'le beraber geldiler.
Merhabalar. Habib'in ifadesini aldık. İki kardeşin söylediklerini teyit ettik. İkisi de masum. Korkunç bir terör örgütünün elinden Habib sayesinde kurtulmuşlar.
Buyurun hocam, buyurun, buyurun gelin.
Karşısında bizi görünce korkudan kaçmış. Onu anlamayacağımızı düşünmüş sahte kimlik taşıdığı için. Başhekimim eğer hastaneye verdiği zarar için Habib'den şik...
Hayır, hayır, şikayetçi değiliz. Ama bir daha lütfen herhangi bir hastanenin içerisinde böyle koşmasın.
رجاء لا تركض مرة ثانية هيك بالمستشفى.
دكتور، كيفو أخي؟
Kardeşimin durumu nasıl diyor.
Başhekim.
Maymun çiçeği değil. Hanta virüsü. Ki o da ölümcül ama en azından tedavi edilebilir.
هذا ما جدل القرود، هذا فيروس واحد ثاني، وهلا الدكتور يعطيه دواء وفورا يشوف حاله.
Derin hocası ona antiviral verdi zaten.
Gel buraya gel.
Sen de kardeşinin yanına geçebilirsin.
فيك تشوف أخوك.
Güzel kızım, sana halal olsun.
Fedakarlığın için sana minnettarız Derin Hocam.
Hah, hadi bakalım maşallah.
Sağ olun doktor bey. Allah sizden de Türkmenistan elçisinden de bin kere razı olsun.
Sayenizde oğluma kavuşacağım, torunumu göreceğim. Çok sağ olun.
Ne demek? Büyükelçimiz işlemlerinizi hemen başlatacak. Hiç merak etmeyin.
Hocam Allah sizden de razı olsun. Siz olmasaydınız belki...
Estağfurullah, estağfurullah. Menden bütün Türk Cumhuriyetlerine salam deyin. Torun da benim yerime yaxşı yaxşı öper sizi.
Baş üstüne.
Aras Hocam.
Başhekimim, vaktin var mı?
Tabii ama yürüyelim mi? Aşağıda bir iki imza işim var.
Tabii. Teşekkür etmek istedim. Derin içeride kalınca sinirlerime hakim olamadım. Özür dilerim. Başkası olsa çoktan açığa almıştı beni.
Hiç dert değil. Hepimiz çok korktuk. Derin Hoca ile sen ihtisastan beri yakın arkadaşmışsın.
Öyleyiz.
Meslektaşına sahip çıkmanı takdir ederim sadece.
Tekrar sağ ol. Ee, bir de bir konu daha var. Onu da söylemek isterim. Bölüm başkanlığı teklifin hala geçerliyse kabul ediyorum.
Üzgünüm. İngiltere için. Çok önemli bir cerrah kazanacaktı, yazık oldu. Ama öyle herhangi bir bölüm başkanı olmanı istemiyorum senden. İki imza atayım, toplantıya gireyim çıkayım yok.
Sistemi değiştireceğiz diyorsun.
En azından deneyeceğiz.
Ah günaydın.
Günaydın Suzan Hocam.
Başhekim içeride mi acaba? Geldi mi?
Geldi, e, yatan hasta katında. Teşekkür.
Suzan hocam.
Rahatsız etmiyorumdur umarım.
Yok. Seneler evvel ablam Bilge bu odada vefat etti. Ben senin durduğun yerde durur, uzun uzun ona bakardım. Bir ses, bir hareket göstersin diye.